Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Şimdi ee, ne oynayalım ben hiçbir fikrim yok. Ne yapabilirim? Bilmem. <laughs> Bilmem yani. Şey, önce şuna geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup şuradan bir like hadi lütfen arkadaşlar. Beni seviyorsanız. Arkadaşlar katıldan yapabilirsiniz. Arkadaşlar eğer beni takip ederseniz ya da like like yani yüz bin like gelirse bu videoya size nasıl YouTube kanalı açıldığını size söyleyeceğim. Bunu söylemek için yapayım dedim. Geliyorum biraz. Geri geldim. Şimdi bir fotoğraf çekeyim. Evet, fotoğrafımı çektim tabii ki de. Şimdi arkadaşlar alo dumu dumu dumu. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Düşünelim, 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 düşünelim. Boyama yapmayacağım. Boyama çok çok sıkıcı. Şimdi odama gidiyoruz. Hadi gelin. Odama gidelim. Odamda ne yapacağım? Arkada annemler oturuyor şu an. Ondan odama ya. Yanlış sandalye getirmişim ben, gerizekalıyım. Neyse tamam. Arkadaşlar yanlış sandalye getirmişim ama bu sandalyedir o. Neyse. Arka, aa, aa bunun işi işi şey mi? Bilmiyordum ki. Unutmuşum ki. Unutmuşum ki. Arkadaşlar. Yaptım. Mesela şöyle bir şey yapmıştım. Her yeri battı. Aslı arkadaşlar şimdi size perfect bir şey yapmışım. O kurumuş, sabah gördüm. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı mor yaptım saçını. İşte gel biraz oldu. Sorun olmaz herhalde. Bilmiyorum. Ama bayağı bir güzel oldu kız. Şimdi sizinle ne yapacağımı düşünüyorum gerçekten. Ne yapacağım ki? Şimdi evet, buldum arkadaşlar. Şimdi sizin için bir tane Emre Aa, arkadaşlar bir dakika. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi demişsiniz ki Beren benim için şey yapar mısın demiş Az Yağız. Hemen Asya için güzel bir şey çizeceğiz. Bakalım gelelim. Arkadaşlar Asya şey istemiş. Ee, ben bütün renkleri istiyorum demiş. Bütün renkleri Asya yapacağım. Ama koyular olmasın, siyah falan olmasın demiş. Tamam dedim ben. Tamam, yapmayacağız onun için. Arkadaşlar eğer siz de bunun gibi şeyler istiyorsanız siz de yaparım. Bu arada ben aslında daha önce kuru boya keçeli kalemle yapmıştım. Bugün bunu yapmaya karar verdim. Keçeli kalemler de burada yani. Yaptığım keçeli kalemler burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika geliyorum, bekleyin. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Annem bana biriyle, anneannemle falan konuşuyor. Bunu kullanacağım. Gerçekten arkadaşlar ben hani size bunları yapmayı çok seviyorum. Hani zevk alıyorum. Bugün bir video daha attım. Bugün hem de. Bayağı bir saçma video gibi oldu. Hani Ece Çoban falan yapıyor, beğeniyorsunuz. Ben ondan da yapmadım. Hani Nomada'ya falan gitmiştik hani. Dedim, canım çok da sıkılmıştı bu arada. Gerçekten. Canım sıkıldı. Dedim hani bir video çekeyim. Metin de o sırada video çekiyor şu an. Hani girdik bir, bir video çekelim dedik Metin'le. Tamam dedi Metin. Çektik. Ben onun kanalına dahil oldum. O da benim kanalıma dahil oldu. Şu an anneannem de yatacak. Bugün öyle. Bazen bizde yatıyor. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi sarı da koyalım. Sarı da istemiştim. İstemişti Asya. Asya beni takip ediyormuş. İlk attığım videoyu görmüş. İstedi, tamam dedim yoruma. Tamam dedim. O da peki abla dedim. Ya, yoruma yazmamış. İstemişlerdi. Hani ben yapıyorum. Asya diye bir isimli biri yok mu? Aa, yazmıştı. Evet, yoruma yazmıştım. Evet.
Asya turkuaz çok seviyormuş galiba. Bir şey söyledi annesi. Annesi de beni seviyormuş aslında çocuk videoları yaptığım için. Ama ben çocuklarınızı mutlu etmek istediğim için yapıyorum arkadaşlar. Yoksa sizinle bir alakası yok. Evet, şimdi arkadaşlar Asya Brawl Stars oynamayı sevmiyormuş. Brawl Stars yapamıyor, yapmayacağım onun için. Hemen Asya yazalım. Asya daha çok Barbie çok seviyormuş. Hemen Barbie yazalım buraya. Bar Barbie. Barbie yazdım buraya arkadaşlar. Şimdi Asya'nın annesi demiş ki e, bunun arkasına kağıt yapıştırmışsınız demiş. Hani kalın falan olsun diyor. Tamam dedim. Ama yani hani ben yapamam onun için. Hemen arkadaşlar şöyle göstereyim yaptığım renkleri. Şöyle yazdım. Asya Barbie yazdım. Evet. Arkadaşlar ben bunları atıyorum diye bir yorum gelmiş. Evet atıyorum. Hani ne yapacağım o videoları dedim. Bir şey çıkmadı. Gerçekten bazen size sinir olabiliyorum ya bazılarınıza. Ay, tamam şuradan bir şey yok. Arkadaşlar kaydınız. Arkadaşlar şu an masamız o kadar dağınık ki yer yok yani sizi bir yere koymaya. Gerçekten o kadar dağıttım ki masamı. Neden biliyor musunuz? Dün bize bize çocuk geldi. Barbie geldi hatta. Erkek bir sürü, bütün erkek. Yani size erkek doluydu odam diyebilirim. Üç erkek falan uğraştım, hani kızdım falan işte, çok sinirim bozuldu ondan. Böyle bıraktım. Şöyle koyacağım diyorum. Olmuyor. Şöyle koysam. Yine olmuyor. Şöyle koymak istiyor. Arkadaşlar şöyle. Şimdi ne yapacağım?
Arkadaşlar şu an bir şey çiziyorum. Ondan olmadı ya, yapamadım. Arkadaşlar merhaba. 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 Arkadaş benim bir bebeğim var. Ben onu kara kediye dönüştürmek istiyorum. Hadi dönüştürelim. Ha, oluyordu. Bunlar oldu. Hani bunları yaparken böyle aktı oldu hani ama. Haksızlık ama bu ya. Arkadaşlar haksızlık var. Haksızlık ya. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar canım çok sıkıldı. Gelin gidelim. Gelin. Ben götüreyim Ankara'ya.
Şimdi başlayalım. Büyük ihtimalle ablam da orada.
Ben geldim. Yine bir puantiyeli giydim ama bunu da sevmedim.